Kara yılan. Nidi'yi sordukları zaman ne cevap vereceğiz?
Abartma kraliçesi yine başladı işte.
Hı?
Ne istersen söyle.
Büyük anne.
Ne oldu? Neden bu kadar endişelisiniz?
Büyük anne. Nidi yengemi hiçbir yerde bulamıyoruz. Nereye gittiğini hiç kimse bilmiyor.
Gotmi de evde değil.
Aa, Nidi Nasi'ye gitmişti. Orada bir mabede gidecekti biliyorum.
Ama nasıl olur? Bana bile bir şey söylemedi.
Doğrusunu isterseniz Nidi çok endişeliydi. Uyandı ve herkesin hayatının tehlikede olduğunu söyledi bana. Oraya gidip dua etmek istedi. Döneceği gün belli değil. Yani üç dört gün sonra döner herhalde.
Büyük anne, bu evin içinde neler oluyor?
Her şey düzelecek. Artık kötü şeyler olmayacak. Efendim, buyurun.
Felaket. Gerçek felaket. Bu evde dişi veya erkek şekil değiştiren yılan yaşıyor.
İçeri girer girmez anladınız. O zaman kim olduğunu da biliyorsunuz. E söyleyin.
Yılan gözünüzün önünde.
Gözler önünde. Şekil değiştiren yılan gözümüzün önünde form değiştirebilir, renk değiştirir. Bizimle beraber yürürler ama bizim gözlerimiz onları görmez. Göremediğimiz için evinizde ve gözünüzün önünde yaşıyor.
Bunu biliyorum efendim. Ama onu nasıl bulacağım? Ve o kim?
Her kimse çok yakında açığa çıkacak.
Nasıl peki?
Burada değil. Bunu sana ayrıca söyleyeceğim.
Lütfen gelin. Büyükanne, geliyorum birazdan.
Yamini, bu adamı benim gözüm hiç tutmadı.
Önce o şekil değiştiren yılanı yakalasın da gözümün tutup tutmaması hiç önemli değil.
Yamini, adam bana çok kötü bakıyordu. Gerçekten çok korktum.
Ciddi misin? Vay canına. on altı yaşındaki oğlan çocuğu da altmış yaşındaki yakışıklı da senin için çıldırıyor. Bu konuda çok mutlu olmalısın. Siyah bir işaret koy. Hayır, sakın yapma. Sonra seni göremeyiz. Dinle. Sen hiç merak etme. Bu hoca ya da her kimse Rocky'ye ne söylerse o mutlaka bana söyler. Ben de sana söylerim. Mutlu oldum.
Rocky bana Gotme'yi sorarsa ona ne diyeceğim? Rocky zaten herkes için üzülüyor ve gözyaşı döküyor. O insanlar onun ailesini öldürenler. Ama Rocky'nin bundan haberi yok. Bu ne kokusu böyle? Düşmanlarımdan biri içeri girdi. Kim geldi?
Eminim. Bu adam Rudra'nın ortağıyla o sarı yılanı kesin bulacak ve onu öldürecek. Yılanlarla ilgili kabus da bitecek.
İçeride kötü bir şeyler oluyormuş gibi hissediyorum. Baksam çok iyi olur.
Efendim buyurun. Buraya oturabilirsiniz. Söyleyin lütfen.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Senin yaşamın ve ölümün aynı gölge.
Aynı gölge derken? Biraz detay verin, ben hiçbir şey anlamadım. Ben sizi buraya getirdim çünkü benim...
Sakin ol. Ancak böyle kazanırsın. O zaman düşmanı yenersin. Sakinleştin değil mi? Artık düşmanın her tuzağını boşa çıkarırsın.
Ama nasıl? Ben düşmanımı daha tanımıyorum bile. Kimlerden şüphelenmem gerektiğine de karar veremiyorum. Ailemden birinin formunu almış bir şekilde evimde saklanıyor. Ben bunların hiçbirini anlamıyorum.
Hiçbir şeyi anlamadığın zaman anlamak için uğraşma. Anlamadıkların senin ailen değil. Bazen kendi gölgemiz bile bize ihanet eder.
Yani?
Hayatta en çok güvendiğin kişi senin güvenini sarsabilir.
Bu evdeki herkes ailem gibi. Hepsi beni çok seviyor ve ben onlardan şüphe ederek saygısızlık edemem. O yılanın kimin kılığına girip bu evde saklandığını bulmam lazım. Bana bir yol gösterin lütfen. Ne isterseniz size veririm. Ne olur lütfen.
Para benim ihtiyacım değil. Sadece bana inanmanı istiyorum.
Bu ayna sıradan bir ayna değil. Burada saklanan yılan bu aynanın önüne geldiğinde gerçek formuna dönüşecektir. Bu aynanın önünde yılan olarak görünecek.
Çok teşekkür ederim.
Gerçek sadece bir tane.
Sağ olun. Gelin, sizi yolcu edeyim.
Beni sadece Tanrı yolcu eder. Veya sadece o bulur. Sen çok büyüksün.
Yılanın gerçek yüzünü herkes görecek. Ve sonra da ölecek.
Efendim, bu haksızlık. Bir sürü iyilik yapıyorum, hayır işleri yapıyorum ama yine de çok düşmanım var efendim.
Onlar yaptıklarının meyveleri. İyilikler bize Tanrı'nın lütfu, kötülüklerse şeytanın silahı olarak gelir. Ve geldiler.
İyi bir bilge, bilgili biri. Dikkat etmeliyim.
Tuhaf bir ev. İnsanların arasında şeytanlar var. Şeytanların arasında da insanlar.
Ah, efendim, iyi ki geldiniz. Siz çok iyisiniz. İnsanlar her zaman hata yapar. Şimdi bu hataları unutalım.
Unutmak mı?
Evet.
Biz unutsak da Tanrı asla unutmaz.
E, efendim, bakın siz de ben de kötülük yapmadık. Şimdi sadece yılanı yakalamaya odaklanın ve böylelikle...
İzin verirsin.
Oyun bitti. Gerçek yüzünü herkes görecek artık. Büyükanne?
Ah Rocky oğlum, bu adamı nereden buldun? Bu işi halledecek birine benziyor. Aa, yani bilgili bir adam.
Evet büyükanne, kendini bu işe adamış.
Ha?
Pazara gittim ve yılanın biri beni yakaladı.
Ah!
Evet büyükanne, ben tam öldürecekken bu bilge yakaladı ve onu halletti. Yani yılanı hipnotize etti ve o zaman anladım ki doğru kişi ve eve getirdim.
Sadece bilge değil. Çok da iyi. Aa, bu arada sana başka detay verdi mi acaba?
Verdi büyükanne.
Öyle mi?
Evin içindeki yılanı çok yakında yakalayacakmışım.
Nasıl peki?
Bana bir şey verdi ve yılan o şeyin önüne gelince gerçek yüzü görünecek. Büyükanne,
Evet.
işte bu. Büyülü bir ayna. Yılanın gerçek yüzü bu aynada görünecek. Bu ayna bütün gerçekleri gösterecek. Kim insan, kim yılan.
Ayna bu kadar güçlüyse bundan on tane daha yaptırıp evin her yerine asalım. Yılan istediği kadar saklansın, ortaya çıkacak.
Kara yılan, ilk sen afişe olursun. Konuşma fazla.
Aslında bu iyi fikir. Biliyor musunuz? Rom ile aynayı on parçaya ayırmasını söyleyeceğim. Yılanın kendini daha ne kadar saklayabileceğini merak ediyorum.
Ah,
Büyükanne hemen geliyorum.
ah, tamam. Kara yılan, sen delirdin mi? Az önce bu aynada gerçek yüzün göründü. On tane ayna olursa Rocky de her şeyi anlayacak.
Abartma lütfen. Ne düşünüyorsun? Ben aptal mıyım? Beni herkes göremez.
Yamini, artık bir tane yardımcın var. Bu da cehenneme gidiyor. Seni kimse kurtaramayacak artık. Çünkü onun defterinde senin hiçbir iyilik yapmadığın yazıyor. Ben ne yapacağım?
Romil, bunun gibi sekiz on tane daha ayna yap, sonra üstlerine bu külden süreceğiz.
Neden?
Bilge söyledi.
Bilge mi söyledi? Rocky, o zaman bu uğurlu demektir. Ben bunun uğrunu hiç kimseyle paylaşamam. Hemen geliyorum.
Shivangi, neredeydin?
Affedersin Rocky, ev epey hareketliydi. Gotmi biraz sıkıntılıydı. Delhi'de yaşayan bir arkadaşına gitmek ve biraz orada kalmak istiyormuş. Arkadaşıyla vakit geçirmesinin ona iyi geleceğini ve havasının değişeceğini söyledim. Onu havalimanına bırakıp döndüm.
E söyleseydin ben bırakırdım.
Sana söyleyecektim ama ben...
Shivangi, en azından orada güvende. Ha?
Evet. Orada güvende. Orada tehlike altında olmayacak.
Delhi çok uzak değil. Kız kardeşin için fazla endişeleniyorsun. Alt tarafı Delhi'ye gitti.
Ben çok yorgunum. Dinlensem iyi olacak.
Tamam. Pardon.
Evet, git ve istediğin kadar plan yap. Çünkü bundan sonra hiçbir şey yapamayacaksın.
O bilge buraya neden geldi? Kime sorabilirim? Direkt olarak Rocky'ye soramam. O zaman şüphelenir.
Biraz huzura ihtiyacım var benim.
Ne?
O bilge bize bir şey verdi. Şekil değiştiren yılan bize verdiği o şeyin üstünde, herkesin önünde görünecekmiş. Bu yüzden huzursuz oldun, değil mi?
Şekil değiştiren yılan beni neden huzursuz etsin ki? Ayrıca ben o yılanların sadece ailesi ya da dostlarına zarar verenlere acımadıklarını duymuştum.
Öyle mi? Belli ki yılanlar hakkında çok şey biliyorsun sen. Neden? Çünkü sen de şekil değiştiren yılansın. Rocky'nin senin gerçek yüzünü gördüğü gün seni nasıl öldüreceğini hiç düşündün mü acaba?
Eğer aşkımız gerçekse düşmanlarımı öldürürken bana yardım eder. Annem, Rudra ve Gotmi'nin katillerinden ikisi hala hayatta. Çok yakınımdalar.
Shivangi, o yılan her kimse bugün ifşa olacak. Bugün benim Rocky'm, yani senin Rocky'in, onu yakalayacak. Bu evde çok kişiyi öldürdü.
Katillerin cezalandırılması gerekir.
Cezasını Rocky verecek ve ben de onu destekleyeceğim. Ne de olsa arkadaşıyım.
Evet, çok iyi bir arkadaş. Canı yandığında acısını bile hissediyorsun. Öyle değil mi Ruchika?
Evet Shivangi, arkadaşlık böyle bir şeydir.
Hayat vermek ve hayat almak.
Bugün bu evde şekil değiştirerek gezen yılan ölecek. Bugün kim olduğu herkesin önünde ortaya çıkacak, Rocky de görecek. Sonra da her şey bitecek.
Evet. Bu tarz hikayeler hep böyle biter Ruchika.
Sen hiç merak etme. Bugün bu oyun bitecek.
Evet Yamin. Senin oyunun bitmek üzere.
Shivangi kızım, aşağıda herkes çok gergin, gidip onlarla ilgilen.
Tamam.
Kara yılan, sen ne zaman etrafa öfke kusmayı bırakacaksın? Shivangi'ye neden kötü davranıyorsun söyle. Shivangi yılan veya değil, bu başka ama sen bugün aynanın önünde yılan olarak görüneceksin. O konuda ne yapacağını düşünüyor musun?
Öyle bir şey olmayacak.
Neden? Nasıl?
Böyle. Bütün gücümü bu kolyeye koydum. Bir süre için sadece insan olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.